Mikrofonum da Mikrofonum kanalındasınız. Her zamanki gibi sokağın nabzını tutmaya devam ediyoruz. Bakalım vatandaşlar gökyüzündeki şey için neler diyor. Pardon amcacığım, kısa bir soru sorabilir miyim?
He.
Bu havadaki garip şey hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ne bileyim ben. Allah Allah. Hele şuna bak. Pekmezli simide benziyor. Hemşerim, bak hele şuna. He? Buldum bak şimdi.
Ne buldunuz amcacığım?
Tabii ya. Bu olsa olsa.
Evet, evet.
Bizim zamanımızda.
Dün akşam oldu, dün. Te bu kadardı bacım. Bir alamet geldi. Fiu dedi.
Uzaylıydı. Kesin uzaylı.
Aldılar beni götürdüler. Dedim kardeşim ne oluyoruz ya, ne oluyoruz? Uzun yoldan geldik değil mi? İnsan bir otur dinlendir. Ama adam uzaylı işte. İnsanlık nedir bilmez. Dediler sayıları sildik. Tek mi dedim, çift mi dedim. Önce ne oluyor bir bilelim dedim değil mi? Hadi hadi tutmayın beni. Allah'a emanet hadi.
Pırıl Sayıların Gizemi sinemalarda.